Hakikaten hakkını vermek gerekiyor. Çok çok kolpa sıktılar, çok saldırdılar Z kuşağına. İnanılmaz bir politik bilinç, inanılmaz bir sakinlik, bir soğukkanlılık. İnanılmaz, yani inanılmaz bir eğitsem bu kadar olmaz. İnanılmaz bir politik bilinç. Birbirini tanımayan, birbirini görmeyen insanlar bunlar.
Herkese de ders veriyorsunuz. Böyle ders vermeye de devam edin. Diyecek fazla bir şey yok. Ben ben razıyım Z jenerasyonundan.
Kara göründü, kursağında insaf. Burada hiçbir korsan ölümle iflah olmaz. Acaba kimsin? Kim, kim cenaze sahibi? Geçerken uğradım demek nedir, yeterli mi? Otur biraz soluklan, daha yolum var. Keyfe bin keder çocuklar, cebimde rüzgar. Kesseler bırakmam, misafirimsin. Ölen birinden kalma, pijamalar giyin. Cebimde var beş altı tane küp şeker. Sabah bir boş bulup da istemişti benden. Ve pek tabii ki perdeler, dokunma böyle kalsın. Her sabah gözümde kanlanan haramsın. Karat sonra başlar, beş ay boyunca durmaz. Böyle susmak olmaz, birazcık anlat. Sen sihirbaz, kılıçlar yutturan. Birazcık anlat, böyle susmak olmaz.
Bir kere gözümde buz kırıklarıyla hoş.